Merhabalar, Reader at Work 2'nin 114. metniyle birlikteyiz. Yeni bir buzul çağı 2. Geçtiğimiz haftaki sarsıntılar tahrip ederken otoyolları, binaları ve hayatları, Güney Kaliforniya'daki hayatları tahrip ederken, mahvederken daha da ölümcül doğal felaket ilerliyordu. Yavaş fakat kaçınılmaz bir şekilde güneyinden, Kanada'nın güneyinden Amerika'ya ilerliyordu. İtibariyle, hafta ortası itibariyle büyük bir buz kütlesi, buzul hava kütlesi e, hemen hemen felç etmişti. Çoğunu Orta Batı ve Doğu'nun çoğunu e, hemen hemen felç etmişti. Sıcaklıklar onlarca Amerikan şehrinde sıcaklıklar düşmüştü. Tüm zamanların en düşüğüne gelmişti. Eksi 30, Pittsburgh'da eksi 30, eksi 32, Akron, Ohio'da eksi 32 ve Clarksburg'da eksi 32 ve eksi 33, Indianapolis'te eksi 33. Chicago'da okullar kapandı den dolayı, soğuk havadan dolayı tarihinde ilk defa soğuk havadan dolayı kapandı. Federal hükümet ofisleri kapandı, Washington'da kapandı ve Doğu kıyısı şehirleri kıyısından kurtuldu. Geniş çaplı enerji kesintisinden dolayı, aşırı kullanımından dolayı elektrikli aygıtların, evleri sıcak tutmak için kullanılan elektrikli aygıtların aşırı kullanımından dolayı elektrik kesintisinden kıl payı kurtuldular. Yüzlerce motorcu, New Jersey'deki yüzlerce motorcu kurtarılmak zorundaydı. E, kar aracıyla geçilmez buzlu otoyoldan ve binlerce evsiz doluştu. New York şehrinin barınaklarına doluştu. Kaçınmak için, donmaktan korunmak için, kaçınmak için New York şehrinin barınaklarına doluştu. Hafta ortası, hafta sonu itibariyle tahmin edilmez soğuk hava dalgası, öngörülemez soğuk hava dalgası öldürmüştü. 130'dan fazla insanı öldürmüştü. Peki ne oldu? Küresel ısınmaya ne oldu? Bilim insanları yayınlıyor, kıyamet uyarıları yayınlıyor. Yıllardır kıyamet uyarıları yayınlıyor. İddia ederek dığını, gazların, otomobillerden çıkan gazların, enerji santrallerini ve fabrikalarından çıkan gazların yarattığını, sera etkisi yarattığını, yükselten sıcaklığı tehlikeli bir biçimde önümüzdeki 75 yıl veya devamında yükseltecek olan sera gazı etkisinden Sera gazı etkisi yaratan fabrikalardan, enerji santrallerinden ve otomobillerden çıkan gazlardan iddia ederek yıllardır kıyamet uyarıları yayınlıyor. Fakat eğer geçen hafta bir göstergesi ise, gelen kışın bir göstergesi ise o olabilir. Daha fazla endişelenilebilir, daha fazla haklı olabilir endişe etmek. Gelecek buzul çağından endişe etmek daha fazla haklı olabilir. Sonuçta insan etkili ısınmadır hala büyük ölçüde teoriktir iken buzul çağları yerleşik bir parçası iken gezegen tarihinin buzul çağları gezegen tarihinin yerleşik bir parçası iken insan etkili ısınma hala büyük ölçüde teoriktir. Sonuncusu sonlandı. 10 bin yıl önce sonlandı. Gelecek olanı var olacak, gelecek olan olacak. Yani gelecek olan gelecek illaki bir gün demek istiyor. Başlayabilir. Şimdi bundan sonra binlerce yıl sonra başlayabilir veya onlarca yıl sonra başlayabilir veya o halihazırda zaten başlamış olabilir. Bu kadardı. Herkese kolay gelsin.